Başla. Ölçümüzü almıştık. Şimdi inşallah size çizim, çizim şeklini göstermeye çalışacağız kısaca. Buradan en yukarıya eşitlediğimiz şey de bu bizim ana çizgimiz olacak. Daha sonra ölçülerimizi alacağız. Şimdi bedenimiz kaçtı? altmış. altmışın yarısı otuz. Şuradan üç santim kemer payı bıraktıktan sonra otuz santime çizeceğiz. Kemer payımız oradan kalacak. Diz boyumuz elli iki santimdi. elli iki santime çizeceğiz. Sonra pantolon boyumuz doksan iki santim. yedi santim de burada paça payı vereceğiz. Bu şekilde. Şimdi ana iskeletimiz oluştu. Buraları çizeceğiz şu şekilde. Basen çizgimiz, diz çizgimiz, boy çizgimiz ve paça payımız. Daha sonra şuraya bir çizgi atıp buradan otuz santim, yani kaçtı? Basen ölçümüzü buraya çizeceğiz. Aynı şuradan aldığımız ölçüyü şuraya çizeceğiz. otuz santim, üç buçuk santim de burada peyik payı vereceğiz. Ön tarafa bu. üç buçuk santim peyik payı vereceğiz. Şuradan pantolonumuzun ortasını bulacağız. otuz santim, on beş santim. Kumaşımızın şuradan alacağız on yedi santim. on yedi santim. Pantolonumuzun ortasını bulacağız. İskeletini. Bu bizim ütü çizgimiz. Şöyle çizerek de göstereyim. Çizmeseniz de olur ama ben göstermek amaçlı çiziyorum. Daha sonra belimiz kaçtı? elli. Artı iki santim de şey vereceğiz buna. Dikiş payı elli iki. yirmi altı santim. Yani yirmi altı santim. Orta dikişten bulacağız. on üç santimden. on üç buraya, on üç buraya. yirmi altı santim oldu. Şuradan o kişiden kişiye değişir. Göbeklidir, şeydir, büyüktür, iridir. on yedi santimde cep payı. Şu şekilde de çizeyim. Yine burayı da göstereyim. Burada cebimiz olacak. Şimdi şuraya gelelim. Diz genişliğimiz kaçtı? yirmi dokuz santim. Buralarda dikiş payı vermeyeceğiz. Arkadan vereceğiz. Onun için yirmi dokuz santim neyse onu yazacağız. on dört buçuk. Paça genişliğimiz yirmi santimdi. on santim. on santim. Buralarda dikiş payı vermeyeceğiz. Buraların dikiş payını arka taraftan vereceğiz. Gelelim şuraya. Burada kişiden kişiye değişir. Eğer göbekliyse fazla düşürürüz. Ön taraf olduğu için burayı standart iki santim düşürsek de olur. iki santim aşağıdan olacak. Şimdi çizelim.
Şurayı şu şekilde şöyle oval bir şekilde yapacağız. Daha sonra bu cetvelimizle şu şekilde buraya alacağız. Paçanın burayı da şöyle hafif gidersek dikerken dışa doğru yaparsak kolay olur.
İçeri girmez.
Ön elli doksan iki boyunda yazarsak bulunur. Eğer pantolonu patlet yapmayacaksak şu şekilde on sekiz santime ölçüp buradan veyahut da daha düşük on yedi santime kemer fermuar payını bırakabilirsiniz.
Biraz daha aşağı indir.
Eğer fermuar üstüne dikeceksiniz. Bu ön taraf. Şimdi bunu keseceğiz. Arka, daha, arka tarafı daha pratik. Durdur Mustafa. Şimdi kesiyoruz. Keserken biz fermuarı kendi üstüne yapacağız. Şuraları unutmuyoruz mesela bak. Buraların çıtı önemli. Bura fermuar çıtı. Bura ütü çıtı. Bura cep çıtı. Aynı şekilde şurayı da. Şöyle. Bu çıtlar çok önemli. Arkaya da aynı çıtlar atacağız. Eğer arkayla ön aynı şekilde denk gelmezse pantolon bacağında dönme oluyor yani.
Güzel güzel.
Aynı şekilde buralara da çıtımızı atıyoruz. Ön tarafımız tamam. İnşallah şimdi arka tarafı göstereceğiz. Şimdi ön tarafımızı kestik. Bu pantolonumuz ön kısmı. Şimdi arka kısmını geçeceğiz. Pantolon kumaşını çevireceğiz. Çünkü burası geniş olduğu için basen kısmı buraya gelecek. Şu şekilde üzerine koyduk. Şimdi ön tarafta dikiş payı vermemiştik. Dikkat ettiyseniz. Dikiş payını arkadan vereceğiz. Şimdi zaten burada burada e, çizgimiz belli. Bu çizgileri zaten tekrardan çizeceğiz. Tekrardan ölçü almamıza gerek yok. Bu şekilde çiziyoruz.
Alo. Aşağıdayım. Geziniyorum. Sen ne oluyor?
Pantolonlarda dikiş payı her zaman arkadan verilir. Ön standart neyse o olur.
Yok.
Arkadan dikiş payı verilir. İkişer santim verirsek standartı budur.
Marketlere geldim. Oradan İsmail'in yanına doğru.
iki santim, iki santim, iki santim. Şu basen kısmında kişiden eğer kişi kiloluysa burayı üç yapabiliriz ama bu iki, iki buçuk santimde burayı yapacağız. Aynı şekilde burayı da. Buraları çizdik. Şimdi burası önemli. Basen kısmı burası. Bura en az yedi santim, sekiz santim, dokuz santim.
Siz, siz, siz hazır olun, siz.
Şu şekilde tutacağız.
Cenazeyi kaldıracak sizsiniz.
Şöyle basenimiz kaçtı? altmıştı. altmışa denk gelecek.
Cenaze sahibi siz olacaksınız, ben yolcuyum. <laughs>
altmış santime e, denk gelecek. Yani buraya işaretimizi koyacağız.
Ya ölen de olacak mutlaka, gelmiş.
Şurada yine e, önü düşürdüğümüz ama arkayı da yüksek yapacağız. Bu yine kişiden kişiye değişir. Biz ustamıza göre yaptığımız için dört buçuk beş santim ya da altı santim bura değişir. Şimdi yine çizelim.
Aleykümselam.
Şu şekilde. Bura böyle.
Yok selam ol.
Yine burayı bu cetvelle çizersek kolay olur. Şu şekilde. Şimdi pantolon belimiz kaçtı? yirmi beş. iki santim dikiş payı verdik. yirmi sekiz. Arka tarafa da bir hata payı böyle şura normalde ölçümüz. Şu kadar da genişletip daraltma payı bırakacağız.
Genişledik bu daraltması.
üç santim dört santim o size kalmış yani. Burayı böyle çizeceğiz. Şimdi burada biz alıştığımız için bu şekilde şöyle yaparız. Ama siz burada şu cetveli de kullanabilirsiniz. Bu cetvelde yani şöyle iç tarafını şöyle kullanabilirsiniz.
Dikiş payını koyduktan sonra şu şeyi fazla fazla payı.
Hı hı. Şimdi arka tarafımızda şurayı da çizelim. Hı. Şu basen payı bu cetvelden çizersek de daha şey olur.
Ölçü bu. Kesim bu.
Ölçü bu. Şimdi kesimini yaparken
Şuraya pile atılacak, onu da tabi. Şu arka pile var ya.
Şu orta tarafa, bura arka cebin üstüne gelecek pile payıydı. Yani rahatlama payı. Buraya iki santim. Yine çıtlarımızı unutmayacağız. Aynı şekilde burayı da keserken, dikerken de özellikle dikkat edeceğiz. Eğer vakit olursa dikmeyi de göstereceğiz. Şu çıt, bakın buraya da çıt atacağız. Buraya da atacağız. Önle arka çıtlar kesinlikle denk gelmesi gerekiyor. Şimdi pantolonumuzun ön ve arkası hazır.
Hazır.
Birazdan da inşallah cebini, kemerini ve cep şeylerini kesmeyi göstereceğim.
Cep karşılığı kemer.
Başla. Şimdi şuradan zaten cep şeyimiz çıkıyor. Cep karşılığımız. Şuradan kemerimizi alacağız. Burada
altı santim.
altı santime bu kemerimiz. Zaten fazlasıyla.
Kemerden uzat, uzatıyor dedi. Yani bu boyunu uzatıyor.
Hı hı. Şimdi kemerimiz, şuradan köprümüz, pantolon cep karşılığımız, kemerimiz.
Alo.
Fermuar için patletçiyi almayacağız.
Ne yapayım Serdar?
O da zaten üzerine almıştık.
Sen ne yapıyorsun?
İzlediğiniz için teşekkür ederiz.
Yok.